Zaman donmuş gibiydi. Gözlerinin içinde yanan yangın, sustuklarının çığlığı gibiydi. Hayat ona hep susmayı öğretmişti ama bu kez içindeki fırtına sessizliği boğuyordu. Dudaklarında titrek bir kararlılık vardı, elleri korkuyu değil, cesareti tutuyordu. Herkes onun yıkılmasını beklerken, o ayağa kalkmayı seçti. Bir köşeye itilmiş, bir isimsizlikle anılmıştı belki ama içindeki isyan artık kanat çırpıyordu. Kalbinde kırık dökük anılar, gözlerinde yaş yerine ışık vardı. Ne zaman ki göz göze geldi aynadaki kadınla, işte o an anladı. Artık eski o değildi. Dizlerinin üzerine çökmedi. Hayat ne kadar bastırsa da o doğruldu. Her darbe, içindeki gücü biraz daha ortaya çıkardı. Yüzünde acının izleri değil, mücadeleyle kazanılmış bir gurur taşıyordu. İçindeki karanlık artık bir tehdit değil, bir kaynak olmuştu. Sustukça büyüyen o sessizlik, şimdi haykırışa dönüşüyordu. Kendini anlatmadı, hissettirdi. Çünkü bazı direnişler sözle değil, duruşla yazılırdı. Onu susturmak isteyenler, onun sessizliğinde kayboldu. Her adımı, yüzyıllık zincirleri parçaladı. Sırtına yüklenen her haksızlık, ona kanat oldu. O artık kendi yolunu kendi çizen bir kadın olmuştu. Geceler boyunca yalnız ağlayan kadın, şimdi güneşi avuçlarında taşıyordu. Ve kimse fark etmedi ama o, sessizce bir devrim yaptı. Gözyaşları artık hüzün değil, zafer kokuyordu. İçindeki kadın, korkak değil, küllerinden doğan bir savaşçıydı. Kendi adını kendi kalbiyle yazdı hayata. Ne bir sahip, ne bir gölge arkasına saklandı. O, sadece kendisiyle tamamlandı. Güç, çığlık atan seslerde değil, dimdik durabilen yürekteydi. Onun yüreği artık bir dağ gibiydi. Ne rüzgar yıkar, ne fırtına, içinden doğan bu güçle, hayatın en karanlık köşesine bile ışık oluyordu. Bir hikaye daha yazılmamıştı ama o kalemi çoktan eline almıştı. Her satırında direniş, her kelimesinde özgürlük vardı. Artık kader onun değil, o kaderin sahibiydi. Gözleriyle konuşuyordu artık. İçindeki sonsuz gücü anlatacak kelime yoktu. Yıkılmadı, kırılmadı, bükülmedi. Sadece yeniden doğdu. Bir kadının sessizliğinde yankılanan en büyük haykırıştı bu. Sadece ayakta durmak değildi bu, bir daha asla eğilmemekti. Ve o bunu başardı. Çünkü bazı kadınlar sustukça değil, ayağa kalktıkça konuşur. Ve o kadın şimdi yürüyordu. Arkasında sadece iz değil, bir devrim bırakıyordu.